Hep onu düşünmüşümdür.
Tamam, teşekkür ediyorum.
İlk tanıdığım günden beri.
<laughs> Hayır bir dakika, nereye doğru gidiyoruz? Acaba ne olacak? Ama hayatımda bir şey yok yani.
Levent Üzümcü'den bir şarkı alıyorum.
Hayır, hayır işte. Yeteri kadar dramatik değil hayatım, hayır.
<laughs>
Hayır işte, hayır.
Ya istersen çok mutlu oluruz tabii de yok böyle bir şey.
Yok, hayır.
Ama gerçekten çok güzel bir konuşma tonun var. Hiç dublaj yaptın mı?
Teşekkür ederim. Reklam seslendiriyor.
Evet biliyoruz. Onun dışında pek dizi, film bilmem hiç öyle bir şey yok.
Hayır, hiç. Sadece kendimi seslendirmiştim. Dublajlı çekilen Türk dizilerinde.
Reklam daha karlı.
Tabii daha kısa zaman alıyor. Daha güzel. Bir de dizide oynadıktan sonra dublajını yapınca ekstra para vermiyorlar. <laughs> Külfet gibi oluyor yani.
Bakın biz bir şey anlamadık bu konu.
Tabii onlar anladı ama.
Anladım.
Tabii.
Peki tamam. O zaman <laughs> yok şimdi
Ne bölüm ne? Ben ne yapıyorum? Benim sesim güzel, bu kadar mı? <laughs>
<laughs> sen çok eğleneceksin. Çok eğleniyoruz. Dublaj turu. Dublaj turu bu muhteşem bir tur.
Oo, dublaj yapıyorlar, harika.
Hemen şöyle bu tur. İlk defa arkadaşlara biz böyle bir film hazırladık. Daha evvel bu filmi görmediler. 1,5 dakikalık hiç bilmiyorlar.
Hiç bilmiyorum. Aa, harika bir şeymiş bu.
Ve onu ilk defa görecekler ve dublaj yapacaklar üstüne.
Tamam.
Fakat o kadar yani biz zorluyoruz ki onları, bir de bu filme konu alacağız izleyicilerimizden. <laughs> Düşün yani. 1500'lü yıllarda arkadaşlar Osmanlı'da en çok konuşulan konu neydi? 1500'lü yıllarda Osmanlı İmparatorluğu'nda en çok konuşulan konu. Yani bilmenizi beklemiyorum, atabilirsiniz.
Harem.
<laughs> Harem.
Arabistan, harem. Çok sağlam cevaplarla gidiyorsun sen.
Harem ya. Harem, harem, harem. Harem güzel vallahi.
Milleti bozdu.
Bu saatten sonra böyle işte tabii ki.
Evet. 1500'lü yıllar.
Çıkış noktamız harem. Ve ilk defa görecekleri filmi, kısa filmi Mahşer grubu bakalım nasıl seslendirecek. Çok güzel bir film gerçekten.
Geliyor.
Konulu film.
Herkes kendini seslendirsin.
Peki, hakikaten film gerçekten daha evvel görmediğimiz bir filmmiş. Bu arada biz bir telefon alalım mı filmi hazırlayana kadar? Geldi mi? Ha geldi.
Evet.
Aa evet.
Aa, beni ben konuşmak istiyorum.
Konuştun bile, bitti. <laughs>
Çok güzel.
O zaman şarkı söyleyeceksiniz.
Evet.
Başka çaremiz yok.
Ben.
Evet.
Şiir okurum da. <laughs>
İşte arkadaşlar canlı yayının cilvelerinden bir tanesini daha yaşıyoruz şu anda. Böyle oluyor.
Hani yağan telefonlar neredeymiş?
Demek
<laughs> Onlardan bir tanesini alın.
baştan. O ne demek? Baştan giriyor. Öyle mi İsmail?
Bütün hepsini baştan mı oynayacağız?
Ha, yok, geliyor.
<laughs> Geliyor. Peki.
Harem. Tellak kaçmış biliyor musunuz?
Ne? Nereye kaçmış?
Vallahi tellak faturayı ödemeden kaçmış. Bak.
Aa.
Aman tanrım şu faturaya.
Aa. Aa, Tella tanıyorum ben.
Aa!
Oturduğu yeri de biliyorum. Öpeyim seni bir tane.
Ya bu harem hakikaten çok değerliymiş, bize verdiğiniz için teşekkürler.
Aa, hayatım. Ay, şimdi benim yanımda başka kadınlar mı olacak? Yani ben başkalarına nasıl anlatırım bunu? Ya lütfen bana böyle bir şey yapmayın. Ne olur yapmayın lütfen. Lütfen rica ediyorum.
Bakın size açıkça söyleyeyim. Arkadaşınızı tellak yapmayı düşünüyorum. Eğer arkadaş...
Beni mi? Benden tellak olur, evet. Çok hevesliyim ben bu konuda hayatım.
Ay hayatım. Sen beni keselemiştin.
Tellak olmak istiyorum.
Evet, ondan çok iyi tellak olur. Saçlarını da kestirsin. Evet, hanımefendi tellak olunca siz de artık hareme.
Ben harem diye gelmiştim ama tellak oldum. <laughs>
Evet, kaçmayacaksınız değil mi? Bu kadar bir...
Ama ben...
Ama ondan bahsetmemiştiniz. Yani tellak olsan da seni severim. Çok severim.
<laughs> Ama ben buraya tellak olmaya gelmemiştim ya.
Yalnız <laughs> oyuncular da orada değişti birbirleri.
Çok garipler abi.
Tabii tabii.
Üzülüyorlar, seviniyorlar.
Ya bir şey söyleyeceğim. Böyle yapınca <laughs> niye bir sessizlik oldu?
Fırçadan bahsedecektim de söz bana.
<laughs>
Kese kese.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya.
Hay Allah'ım, gözümden yaş geldi.
Bu kadar kese var.
Ay. Peki şimdi <laughs>
Sıra bizdeyken niye bunları gösteriyor?
evet ya. <laughs> Bir çıkış noktası daha alacağız arkadaşlar. Ne olabilir? Bir baharat olsanız hangisi olmak isterdiniz? Karabiber mi? <laughs>
Karabiberi sanki Suudi Arabistan olan arkadaş söylermiş gibi geldi bana.
Yani o yöreden onlar.
Başka? Arkadaşlar bir baharat olmak isteseniz ne olmak isterdiniz? Tarçın. Başka daha komik baharatlar olabilir. Buyurun. Isırgan otu. Çok güzel bir baharat.
Isırgan otu ne işe yarıyor?
Isırgan otu her derde deva.
Isırgan otu ne zaman baharat oldu?
Kurusu murusu yok mu onun ya? Isırgan otu.
Nane o ya. O ne zaman baharat oldu ya?
Var değil mi ya? Aktarda falan.
Var var var.
Var var var.
Ama o çaydır olsa olsa arkadaşım, onun suyudur muyudur.
Isırgan otu.
Halkı bilinçlendiriyoruz.
Evet, baharat değildir ama hani demleniyordur, ne bileyim.
Bunu mu
Siz evde baharat olarak kullanmayın ama biz burada bir baharat olarak kullanacağız.
Isırgan otu.
Çıkış noktamız ısırgan otu.
Isırgan otu.
Evet. Hep beraber sayıyoruz. 3, 2, 1.
Buraya mı oturayım ha? Buraya mı oturayım? Buraya mı? Buraya mı ha?
İstediğiniz yere oturun hanımefendi, siz niye ağlıyorsunuz ki?
Her tarafıma ısırgan otları düşürdü, başırdı.
Ha ya ısırgan otu olur, normal o normal. Beni de kaşındırıyor. Isırgan otu o kadar büyütmeyin canım.
Ama sizi hiç aşırdı mı ısırgan otu?
Evet, benim vallahi bir bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Aşırdı beni.
3-5 kere ısırdı beni de ya.
Aa, çok komik. Aa!
Ama Ama
Hanımefendi manyak mısınız? Manyak mısın bu?
ha manyak geldi buraya oturdu, ısırgan otu diye tutturdu ya.
Ayol ısırgan otu zaten sağlıklı bir şey değildir. Beni de ısırıyor. Isırdı.
Ne?
Beni ısırmadı ki, öptü.
Ben bunu duyduğuma inanamıyorum.
Ay çok saçma. Isırgan otu seni öptüyse o zaman mutlu olman gerekir. Beni ısırdığı için ben bu haldeyim.
Bana bak.
Eğer canım...
Bana bak, sus diyorum sana. Sus. Şu kadarcıktan beri sus. Ne oldu, sustunuz kaldınız?
Çıldıracağım, delireceğim. Nutkum tutuldu, ne bağırıyorsun be? Seni de yaptım hiç ısırgan otu.
Ay.
Ben artık gidiyorum. Çantamı da alayım.
Ay ay ay. Ay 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 ay.
<laughs> Ya inanılmaz saçma bir tur ama yani saçmalığı çok güzel ya. Süper değil mi arkadaşlar? Ben bunu da kopuyorum yani. Gerçekten kopuyorum. Bir büyük alkış alabiliriz yani.